Vallahi mı? Şinsel geliyor şimdi.
Şaka yapıyorsun ya.
Bize gelmez.
Hiç yapmamış.
Ben uçaktan atlamış adamım. <laughs>
Ben Anadolu yakasını çok seviyorum. Şundan dolayı gerçekten çok güzel.
Çok güzel trafiği var. <laughs> Her bir şeye tattığımda seçim yapmam zorlaşıyor şu anda.
Herkese merhabalar.
Ayaküstü Lezzetler'e hoş geldiniz.
Bu hafta
<laughs> Yandım. <laughs>
Hesaplar Senden'in yeni bölümündeyiz.
Ben gelmeseydim keşke bugün.
Onur'un intikamı başlıyor bugün.
İntikamlı.
Tabii ki öyle yazmışlar ama.
Bazı arkadaşlar var, yorum bırakmış. İstanbul'un en pahalı 40 restoranı falan yazmışlar böyle. <laughs> Onları listeye yazdım. Net.
Hadi bakalım.
Net yazdım yani.
Onlar benim korumam altında, merak etme sen.
Yok artık. <laughs>
Aynen. Bugün o zaman iki tane yere gideceğimizi sana söyleyebilirim şu anda.
2.
Evet, insaflı davrandım ama 5 mekanlık yer olacak.
Çok iyisin be. Çok iyisin be.
Şaka yapıyorum, şaka.
O ne demek ya?
Bu kadar bozulma.
Oğlum korkutma beni. <laughs>
Bu kadar bozulma. Para çektin mi?
Var.
Var mı?
<laughs> Ama çok çekmedim. <laughs> Üzme beni, gözünü seveyim.
Ya sen bugün intikam günü diyorum sana. Sabahtan beri, dün akşamdan beri ben seni arıyorum, diyorum ki intikam günü bak. Bu kadar şey yapma yani.
Ya sen
Beni masum görme. İnsanlar masum görüyor, sen görme bu kadar masum.
ya hayır, düşünüyorum da ne yapabilirsin düşünüyorum da hani belli bir sınırı vardır yani insan olarak kardeşine, arkadaşına, dostlarına bir acırsın değil mi yani?
Göreceğiz, göreceğiz. Bilmeyenler için Hesaplar Senden bölümüyle ilgili ufak bir hatırlatma da yapalım. İlk bölüm geçtiğimiz haftalarda yayınlanmıştı. Oğuz beni çok sevdiği 3 mekana götürmüştü.
Ve Onur'a hesap ödetmiştim.
Hesapları ben ödemiştim. Bugün de ben istediğim yerlere Oğuz'u götüreceğim. Çok özlediğimiz yerler var bu arada. Sen de seviyorsun bence o yemekleri.
Ha, ben gittim.
Evet. Sen gittin mi emin değilim. Bir tanesine gitmiş olabilirsin belki. Belki gitmiş olabilirsin ama eminim yemeği duyunca
Şey neresi? Ben sana bir lokasyon olarak bir kopya vermiştim. Sen de bana bir lokasyon kopyası versene.
Avrupa yakası Anadolu yakası diyeyim o zaman.
Çüş.
<laughs>
Karşıya mı geçeceğiz?
Geçeriz. Bugün geçeriz.
Vay, ben bu konsepti sevmedim. <laughs> Ama bir dakika, şimdi bunun bir sonrakinde iş bana gelecek.
Geçeriz. Tamam olsun.
Beylikdüzü'ne götürürüm seni. <laughs>
<laughs> O kadar uzağa. İyi, göreceğiz.
Bu çok tatlı oldu burada. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Hazır mısın? Tamam.
Hazırım galiba.
Gün başlıyor. O zaman ben ufak da hatırlatmamızı yapalım.
Hı hı.
Hala abone olmayan çok arkadaşımız var. Ayaküstü lezzetlere ilgi gösteriyorsunuz ama bir abone ol butonuna basarsanız çok seviniriz. Aynı zamanda videoyu beğenirseniz ve aşağıda yorum yaparsanız bizler için gerçekten çok büyük bir motivasyon oluyor. Hazırsanız başlayalım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım yani, ya Beşiktaş tarafına gideceksin ya Ulus tarafına gideceksin. Ulus'a döndük. Nereye gidiyoruz ya?
Ya sen bu taraflarda daha pahalı mekanlar olduğunu biliyorsun. Ben seni her zaman
Yolun daha ilerisine gidersek sıkıntı olacak bana.
yani
Ulus'a girince bir moralim bozuldu zaten. <laughs>
biraz ilerisinde ne var biliyorsun yani. <laughs>
Tahmin edeyim mi? Tahmin etme hakkın var mı?
Evet.
Mantı mı yiyeceğiz?
Helal olsun sana be. Vallahi helal olsun Oğuz.
Vallahi mı? Aşkana gidiyoruz.
Vallahi helal olsun. <laughs> Evet.
Yes be!
Ben herhalde Sunset falan diyeceksin sandım.
<laughs> Ya dedim herhalde oraya da götürmezsin yani.
Yok, ilk videodan ben sana kıymam.
Of of oh.
Merak etme.
Çok sevindim be.
Evet.
Ve rahatladım. <laughs>
Bak, köşeye sinyali verdiğim zaman anladı.
Oh be. Vallahi tebrik ederim kardeşim. Nokta atış, tebrikler. Özlemiştim de. Vallahi çok iyi geldi. Yüzüm güldü şu an ya. Kamerada bir belli oluyordur belki.
Evet, Aşkane'ye geldik. Burayı özledin mi?
Özledim. Bayağı uzun zaman oldu buraya gelmeyeli.
Ben burada insaflı başlamak istedim. Aşkana mantı.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hakikaten öyle. Sen burada bekle. Ben şimdi alıp geleyim.
Bekliyorum ama insaflı davran. Gözünü seveyim.
Ne yapacağım? Beşer porsiyon alıp gelecek halim yok ya.
Belli olmaz. <laughs> Belli olmaz.
<laughs>
<laughs> İnşallah insaflı davranır.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Günü başlatıyoruz böyle. Senin çok sevdiğin bir şey.
Abi ben hastasıyım ya.
O yüzden seni buraya getirmek istedim. Benim de çok sevdiğim bir şey bu arada.
Var ya.
Mantısız bir dünya olamaz herhalde.
Huhu, kokuya bak.
Of, hakikaten çok iyi, çok iyi kokuyor yani.
Ben bir fotoğraf çekeyim ya. Dur hemen bir fotoğraf alayım. Şimdi sen sonra diyeceksin ki elimizde fotoğraf yok. Neyse ben çektim.
Evet, yok. Olmuyor. Yani fotoğrafını çekemeden yiyoruz genelde.
<laughs> Ben başlayacağım, kusura bakma.
Hadi. Hadi bakalım.
<laughs> Özlemişim ben.
Nasıl? Damakta gidiyor değil mi? Eriyor böyle.
Eti de hissediyorsun. Yağı da çok iyi, yoğurdu da çok iyi. Öf be.
Şu an izleyenler evde mantı açmaya başladı.
Abi Allah sabır versin eğer öyle bir şey yapıyorlarsa.
Senin beni götürdüğün videoda pideciye gitmiştik ya, Kulaksız'a.
Nereye gitmiştik biz ya? Oo.
Onu da şöyle yukarı ekleyelim videosunu.
Yapıştır.
İzleyin onu da. O akşam bana pide videoları geldi abi. <laughs> Fırında böyle yapmışlar. Ekmeğin içine almışlar. Ekmeğin üzerine peynir, üzerine yumurta.
İnsanları yoldan çıkartmışız.
Vallahi billahi. Özür dileriz. Ama işimiz bu.
Hiç de özür dileme ya. <laughs> İzlemeyin kardeşim o zaman canınız çekiyorsa.
Kayseri mantısı böyle bir kaşıkta 40 tane oturabiliyor falan diyorlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani o büyük ihtimalle böyle kaynanaların <laughs> gelinleri yorması için uydurulmuş bir şey yani.
Minicik böyle.
Yani eziyet çekmeleri için yapılmış bence o bir şey. Ben bunun böyle büyüklüğünden ve porsiyonundan. Bu arada bu yarım porsiyon.
Evet, yarım yarım.
Evet, yarım yarım.
Bugün çok yere gideceğiz. O yüzden Oğuz'u biraz yoracağım. Ondan dolayı azar azar yediriyorum.
Boğazımda kalıyordu. İki yer dedin.
İki tane yer ama biraz fazla yiyeceğiz bir sonraki yerde. Et ağırlıklı olduğu için fiyatı yüksek olsun dedim ben o yüzden özellikle.
Evet.
Neyse.
Ve karşıya geçeceğiz.
Karşıya geçeceğiz tabii.
Aman be. Şu an tadım kaçtı. Ben bırakıyorum, yemiyorum. <laughs> Allah, tabak koyuyor da.
Buradan da biraz bahsedelim. Aşkana benim burada uzun yıllardır geldiğim, evim de yakındı çocukluğumda. Ondan dolayı çok uzun süredir geldiğim ve 1987 yılından beri hiç tarzı değişmeyen, aynı lezzeti tutturabildikleri
Tarzı değişmedi, menüsü değişmedi.
çakma dünya mutfağı yapan restoranların menüdeki mantı yazısı.
Mantı var ama burada kebap var, burada pide var, burada taco var.
Heh. Tabii. Tabii. Onlardan değil burası.
<laughs>
Onlardan değil. Yani buranın işi mantı yapmak ve tabii ki başka şeyler de var. Özellikle bu mevsimde zeytinyağlı çok fazla tercih var.
Oo, çok güzel.
Enginardan lahana sarmasına, yaprak sarmasına kadar gerçekten çok güzel yapıyorlar.
Burayla ilgili bir tane şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Hiç beklemezsin. Şinitseli inanılmaz iyi.
Evet, hakikaten o da çok iyi.
Sen biliyorsun ama bilmeyenler vardır.
Gerçekten çok iyi.
Az önce dünya mutfağı diye şey yaptık ya ama bak 87'den beri şinitsel menüde var.
Bunu baharatlı mı seviyorsun, baharatsız mı?
Aslında buna böyle güzel bir sumak yakışır ha. Geldim. Önce bana biraz nane koy. Çok güzel. Ben de buna sumak koyuyorum.
Bunu nasıl sevdiğinizi sizler de yorumlarda yazarsanız seviniriz. Çünkü mantı aslında evet, sadece Türkiye'de de değil yani Tatar mantısı var, Gürcü mantısı var.
Mantı her şekilde sevilir. <laughs>
Bir sürü mantı var.
Çok çok fazla. Ben aslında şey merak ediyorum. Mantı sevmeyen var mı?
Var mı?
Bu bence daha şey bir soru. Varsa mantı sevmeyen ve neden sevmediğine yazarsa belki biz de bir aydınlanma yaşarız.
Hamur ve et bir araya geliyor ama bu birazcık da profesyonellik istiyor abi. Hamuru bu şekilde yapmak, aynı boyutta kesmek, aynı haşlanma derecesini tutturmak.
Ustalık.
Bunlar gerçekten bence önemli. Fiyattan da bahsedelim.
Sen de yarım, ben de yarım. İkisi bir etti. Ben olsam bir bir yapardım kesin.
Öyle mi? <laughs> Yapardın, doğru.
<laughs> Yapardım.
Yalan yok, yalan yok.
<laughs>
Bir porsiyon, Aşkana'da bir porsiyon mantı 35 TL.
Ben ödeyeyim geleyim mi?
E hadi öde gel.
Tamam.
Bak hemen nasıl gidiyor 35 TL ya. Hemen nasıl gidiyor? Al bakalım.
Ucuz geldi. Sen bunu yersin ya. Almayayım elinden. Sen onu bitir.
Yeter, yerim, yerim. Yerim.
Arabanı orada buluşuruz.
Hadi bakalım.
Onurcuğum, iyilik eden iyilik bulur.
Vay be.
Sen bana kıyamadın. Bir ikiye böldün. Ben de hesap öderken bir araya bir tane bir...
Valla helal olsun ya Oğuz. Bu performansı ama önümüzdeki videoda da bekliyorum senden.
Her zaman olmayabilir.
<laughs>
<laughs> Yanarsan yemeyeceğim ben. Vallahi mı? Ben de yapıştırıyorum.
Yapıştır. Çok güzel. Malzemesi falan çok güzel. Bir de suyu içinde hapsolmuş ya o etin.
İçim et et geliyor. Çok hafif bir karabiber hissediyor musun?
Evet, geliyor.
Çok güzel.
Aşkana'da sadece mantı değil tabii. Çi börek ve az önce bahsettiğimiz gibi şinitsel'de.
Şinsel geliyor şimdi.
Şaka yapıyorsun ya. <laughs> O kadar değil. Burada zaten bitirelim o zaman videoyu. Ben seni getirdim buraya. Sen niye böyle videoyu böyle ele geçirmiş gibi davranıyorsun ya?
Ben şey olsun, hesap yükselsin diye uğraşıyorum.
Ha, burada bitsin hesap. Param kalmadı diyecek bana.
Buradan sonra hadi eve gidelim diyeceğim. <laughs> Nedir?
Şeyden de bahsetmek istiyorum ben, izin olursa. İçerinin dekorasyonu.
Ha, onu ben söyleyecektim. Çi böreği içeri almaya gittiğimde fevkalade ya.
Hani 80'leri yaşatıyor insana derler ya, hakikaten öyle. İçerideki dekorasyon, özellikle duvarlardaki saksılar.
İçeri girdiğinde huzurlu hissediyorsun kendini. Bir de böyle baktığın yerler seni mutlu ediyor. Ya o detaylar, ahşap detaylar.
Evet. Çocukluğunu hatırlıyorsun çünkü.
Evet evet, bu şekilde korunuyor olması çok güzel. Hoşuma gitti.
Yeniköy videomuzdaki börekçi de aynı şekilde.
Evet.
Yeniköy börekçisi. O da hakikaten 60'lardan kalma bir dekorasyona sahipti.
Aynen.
Bu tarz mekanların bence yaşatılması lazım. Sizlerin de bildiği varsa eğer gerçekten bu tarzda böyle dekorasyonu eski olan ve aynı şekilde uzun sürelerdir devam eden restoranlar varsa onları da bize bahsederseniz, bize haberdar ederseniz çok seviniriz. Ben bu tabakları alıyorum, içeri götürüyorum. Sen çiğ böreği ödedin mi?
Ben hallettim hesabı. Şimdi biz iki tanesini yedik. Diğerini ekibe arkadaşımıza bıraktık. Porsiyonu 3 tane var. 30 lira. Mantı 35 lira. 65 lirayla buradan karşıya mı geçiyoruz? Nereye gidiyoruz?
O bende.
Endişelendirmeye başladım ben ama.
O bende. Karşıya geçiyoruz.
Arkadaş Anadolu yakası nereden aklına geldi ya? Neden yani?
Hem de uzak bir yer biliyor musun? Yakın bir yere gitmiyoruz.
Tuzla falan götürmüyorsun herhalde.
Yok, o kadar mesafe değil ama
Nereye? Kartal falan mı?
yok.
Semti söyle bari ya.
Semt var, Bağdat Caddesi'ne gidiyoruz.
Oğlum Bağdat Caddesi, Bostancı'dan Kadıköy'e kadar Bağdat Caddesi.
Tamam işte bir tane noktaya gidiyoruz hani.
Vay arka. Tamam uğraşmıyorum ya. Neyse şeyimiz artık yapacak bir şey yok.
Yeri gelmişken söyleyelim, Bağdat Caddesi ile ilgili bir daha önce video çekmiştik. Onu da yukarı sağ köşeye.
Nereye? Buraya mı buraya mı? Sağ deyip sol gösteriyor yine ya.
Ama hayır.
Ha, videoya göre sağ.
<laughs>
Doğru. <laughs>
Ben Anadolu yakasını çok seviyorum. Şundan dolayı gerçekten çok güzel <laughs> trafiği var.
Çok güzel trafiği var. <laughs> Ben de çok seviyorum.
Bekliyoruz böyle. Böyle benzin yakıyoruz olduğumuz yerde.
<laughs> İstanbul'da bence böyle 3-4 tane yaşanacak yer var. Semt var. Birincisi bence böyle bir Fenerbahçe ve Dalyan civarları, Kalamış civarları. O bölge.
Fenerbahçe demişken seni tebrik edeyim bir ya. Beşiktaş'ın şampiyonluğunu.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Ha? Bütün Beşiktaşlıları tebrik ederiz.
Aynen.
Ben de koyu bir Fenerbahçeliyim ama
Ben de sizi tebrik ederim. Sonuç kazanırız.
<laughs>
<laughs>
ben de şimdi Oğuz'u hesap ödeyeceği için Anadolu yakasında çok merak ettiğim bir yere götürüyorum. İsmi... <laughs> Bakın ben nasıl bakıyor. Az sonra oraya kavuşacağız. Evet, şimdi seni söz verdiğim yere getirdim. Yani evet.
Geldik. Vefalı Köfteci. Teşekkür ederim burası için de. <laughs>
Oğuz'a hep iyi davranırım bu bölümde. Gerçekten hani ilk bölümde canını acıtmak istemedim. Ondan dolayı hep böyle nokta atışı yerler seçtik.
Hep böyle devam et canım ye.
Sana bir sürprizim daha olabilir belki de daha henüz kesin değil.
Ne?
Buradan sonra belki 2 idi, 3 yapalım yani.
İki adres dedin.
Sen bana 3 yaptın, o son dakika bir...
Ama şimdi sen açarken videoyu 2 dedin.
Tamam.
Şimdi niye 3'ü çıkartıyorsun? Ben video açarken 3 dedim, 3'te gittim.
Ben keyfim kahyası.
Vay arkadaş ya.
Üçümüz istedik.
Of, çok çok kötü bir espri ya.
Üçümüz istedik. Üçüncü mekanı biz üçümüz istedik. Ondan dolayı.
Burası nereden aklına geldi?
Abi en önemlisi köftesi güzelmiş. Onu çok duydum.
Benden mi duydun, başkasından mı duydun?
Hayır, senden değil, başkasından duydum. Gel.
Ben sana niye söylemedim bunun köftesi güzel olduğunu? Sen beni takip etmiyor musun Instagram'da?
Bilmiyorum artık.
Paylaşıyoruz kardeşim. <laughs>
Tamam, şöyle bir şey yapalım. Hem Oğuz'un hesabını aşağı ekliyoruz, hem benim hesabımı aşağı ekliyoruz. Instagram'da takip etmeyi de unutmayın.
Güzel reklam yaptı.
Ama evet, aynen öyle.
İyiydi.
Yeri geldi, yeri geldi.
<laughs> Yeri gelmişken ben de bir videoya bir like alayım bari. Hani ona da ben söyleyeyim.
Aa, okey. Bir de yorum yapalım bari o zaman.
Tamam.
Çok şey istedik.
<laughs> Şimdi devam.
<laughs> Tamam.
Hızlıca geçtik buraya.
Şöyle söyleyeyim. Burayı tercih etmemizin en önemli sebeplerinden biri gerçekten lezzetli bir köftesi olması, aynı zamanda hikayesinin olması. Bu semtte, yani Bağdat Caddesi'nde buranın sembol lokantalarından biri diyebiliriz burası için.
Mahalleli inanılmaz seviyor ve inanılmaz tercih ediyor ve inanılmaz da destekliyor. Tamam hadi lafı uzatmayalım da sana bir köfte ısmarlayalım. Şu gün bitsin artık.
Bitmeyecek ki. <laughs> Bilmiyor.
Bitemiyor.
Üçüncü yerine gideceğimizi bilmiyor hala.
Tatlı mı yedireceksin?
Evet. Kafana eğ.
Tatlıysa okeyim.
Kolay gelsin.
Hop, menüyü aldım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasıl keyifler?
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Keyifler iyi. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok şükür. Köfte yerken hikayeyi izniniz olursa sizden dinlemek isteriz. 150 gram mı 120 gram mı?
120 kesmez bizi. 150 diyelim.
150'de 10 tane var köfte.
Tamam, 150 gram olsun.
150 gram 10 tane köfte. Abi bize bir vefalı köfte 150 gram alalım. Biz dışarıda yiyelim, sonra sizi de yanımıza davet edelim. Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Elimize çatalları hazır bekliyoruz. Ustam eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Olsun.
O kadar sulu gözüküyor ki.
Hasan Usta, bu köfte de köfte değil gibi ama bu.
Evet.
Hani nedir bunun olayı?
Şimdi şöyle köfte ettir biliyorsunuz.
Evet.
Et güzel olmayınca köfte güzel olmaz. Bizim Gönen'de tesislerimiz var bizim orada.
Ha, gören de tesisler var.
Hmm.
Orada hayvanlarımız var.
Hı hı.
Yetiştiriyoruz. Bu hayvanlar 19 aylıktır, 20 aylık değildir.
Hı hı.
Ama 15 aylık da değildir. Yani tam olgunlaşmış halidir bu etin.
Hmm.
Daha küçük olursa olmaz, daha büyük olursa da olmaz. Bu lezzet olmaz. Bir de bu etlerin içinde antrikotu, kontrafilesi, kontrası tamamı vardır. Bunun içinden ben bunun bifteğini de alayım da ayrıca satayım olmaz.
Hmm.
Ha, alırsam bu sönümlenir, bu yenmez.
Ha.
Sıradan bir köfte olur. Ben 69'dan beri bu işleri yapan bir adamım.
Maşallah.
Evet bak şu karşıda gördüğünüz o çocuk benim.
Maşallah.
Ben 11 yaşında tabii Eskişehir'in Seyit Gazi kazasının Kırka nahiyesinin Karaören köyünden Vefa'ya geldim.
Gerçekten mi?
Orası Vefa'dır.
Hmm.
Fotoğraftaki yer Vefa yeri yani. Vefa.
Vefa evet. Mersin apartmanı yıkıldı şimdi.
Ben buraya geldim. Abim dedi ki sen bir askerliğine git gel filan dedi. Ben askere gittim. Ben hava paraşütçüyüm.
Oo.
Evet. 36 defa uçaktan atladım. Askere gittim, kısa kısa anlatıyorum.
Hı hı.
Geldim, Devlet Demiryolları'nın imtihanına girdim. Kazandım, tayin bekliyorum. Abim dedi ki ya bırak dedi şu memuriyeti. Kaç para alıyor dedi ya o memur. Dedi burada lokantamız var dedi, gel burada çalışacağız beraber büyük para kazanacağız. Dedim abi ben bu tabağı alacağım götüreceğim. Yapamam ben bunu.
Yapamam böyle şeyler dediniz.
Hani hiç yapmamışım.
Bize gelmez. Ben uçaktan atlamış adamım. <laughs> İlkini çünkü anlamadık abi. Hemen gitti. <laughs>
Evet, al abi al.
O kadar sulu ki köfte. Nasıl bu kadar sulu olabiliyor onu merak ediyorum.
İşte bu eti ben gidiyorum Gönen'e. Benim kasaplarım var.
Hı hı.
Bunlar kesiliyor, mezbadan geliyor. Onlar ayıklıyorlar bu etleri. Ben bunu onlara ben güvenmiyorum ve ben kendim ayıklıyorum. Bu bir zevk meselesi yani.
Doğru. Gerçekten çok güzel köfte abi.
Kesinlikle çok güzel.
Evet.
Sizle alakalı ustalık kısmı, yani eti işleme kısmı da ayrı.
Tabii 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 tabii.
Bu şekilde köfteyi pişirmek de zor.
Vefalı isminin olması sizin vefaya gelmenizden.
Benim vefaya gelmem lazım.
Evet. Vefaya karşı bir vefanız var aslında.
Vefa, evet evet, vefa.
Valla gerçekten çok güzelmiş. Çok teşekkür ederiz. Köfte konusunda hassasız yani biz. Çok severiz. Yediğimiz zaman damakta bırakması lazım.
Güzel köfte bulunca da
Güzel köfte bulunca da affetmiyoruz.
Evet evet.
sadece dana mı?
Şimdi bunda kuzu olmaz. Kuzu oldu mu kimse yemez burada onu.
Kokudan dolayı mı? Hı hı.
Abi yemez kimse.
O çok enteresan.
O.
Yani bizim çevremizdeki insanlarda da kuzu seven çok fazla insan var. Ama köfte yediği zaman veya dışarıda bir köfteciye sorduğumuz zaman kuzu konmaz diyor. Dönere de kuzu konmaz. Niye? Çünkü kokuyor diyorlar.
Evet.
Kebaba kuzu konmaz. Niye? Kokuyor diyorlar. Halbuki kuzu da çok lezzet katar aslında ama siz kuzuya ihtiyaç kalmayacak şekilde, yani kuzunun o yağlı oranını ihtiyaç olmadan danada tutturmuşsunuz bu tadı.
Evet. Şimdi bak. Tabii tabii. Şöyle etin kolu, döşü alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kemiksiz yapıyoruz. Onun içinde ne var? Antrikot var. Bonfilesini de alıyoruz.
Yağlı kısımlarını alıyorsunuz antrikot kısmında.
Tabii tabii. Yağ, kendi yağı zaten oldukça yağlı alıyoruz.
Löp löp.
Tabii ondan sonra sinirden tamamen sıfırlanıyor. Kasaplar söyledim ya biraz önce. Kasaplar yapıyor.
Evet.
Bir de ben tabii yani hassas bir şey, güzel bir şey.
Üzerine yapıyorsunuz siz de.
Göğsümüzü gereken buradan veriyoruz. Sorun çıkmıyor.
Çok kişiden duyuyoruz. Buraya geldiği zaman.
Yok yok, mahalleli sizi seviyor. Yani köftenizi seviyor.
Evet, evet.
Sizi de, yani esnaflığınızı da seviyorlar.
Tabii tabii.
Bir de dediğiniz gibi burası bir mahalle. Hani hala İstanbul'da böyle o mahalle duygusunu kaybetmemiş yerlerden.
Evet.
Ben zaten biliyordum ve tekrardan hatırladığım için bu tadı çok mutlu oldum. Onur'cum teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim sana. <laughs> Var mı?
<laughs>
İki porsiyon daha söylerim istiyorsan. <laughs>
Fazla yemeyin arkadaşlar lütfen. <laughs> Şimdi biz de bir yarım kilo köfte yemişiz.
Evet. Ayaküstü yarım kilo köfte yedik.
Ne alacak ya?
Abi yerken...
Sizin gibi aslan gibi adamsın. <laughs>
<laughs> Abi aslan aslan da işte. <laughs> Biraz yerken hissetmedik yani.
Evet. Hakikaten hiçbir şey hissetmedik.
Vallahi. Ustam elinize sağlık.
Midenize en ufak zarar vermeyecek.
Kesinlikle öyle. Belli ediyor kendini. Valla çok lezzetliydi. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Tekrardan geleceğiz buraya yakın zamanda. Geliriz.
Bu arada köfte çok güzeldi.
Ben bıraksan bir tane.
Bir porsiyon daha yerdik.
Ha bu arada bizim yediğimiz 1,5.
1,5 porsiyon yedik. Kaç tane var onda?
10 köfte var. 150 gram 45 lira. Normal porsiyonları 8 gram var. 120 lira.
8 adet var.
Ben ne dedim?
8 gram.
<laughs> 8 adet var.
Tamam.
120 gram 36 lira. Normal porsiyon o.
Çok karıştırdım. 120 gram bir porsiyon köfte 36 lira.
36 lira.
Bizim yediğimiz 150 gram 10 tane var.
150 gram 10 adet 45 lira.
45 lira. Tamam.
Doğru mu?
Şimdi oldu.
Tamam şimdi oldu.
Şimdi ben seni sıradaki durağımıza götürüyorum.
<laughs> Nereye gidiyoruz? Şurada sokakta grancı var ya.
Granci'ye daha önce gittik, olmaz.
Sıkıştıralım araya be.
Yok olmaz. O araya sıkışmayacak.
Evet peki.
Hazır yaz geldi.
Dondurma.
<laughs> Madem yaz geldi.
Dararam, darararam.
Yine senin sevdiğin bir yere geldik.
Sana teşekkür ediyorum. Bütün gün sana teşekkür etmekle geçti vallahi, sağ ol ya. Ben yapsam anca bu kadar yapardım.
Vay be.
<laughs>
Sen daha önceden Anadolu Hisarı'ndaki şubeye gitmiştin. Yani aslında ana merkez orası.
Evet. Anadolu Hisarı'nda tanışmıştık zaten.
Evet, çok güzel oldu. Mutlu olduk sizi burada görünce.
Suadiye'de, yani şu an buradayız Suadiye.
Evet.
Cadde ve koşu yolu.
Evet.
Bravo vallahi.
Pandemi döneminin için biraz agresif bir büyüme oldu.
Evet.
Anadolu Hisarı'nda o kadar güzel tepkileri aldık ki bu süreci çok uzatmak istemedik. Bir an önce bu dondurmayı Kadıköy ile buluşturalım istedik. Çok da talep vardı gerçekten.
Hı hı.
Yani Kadıköy'ün böyle bir dondurmaya ihtiyacı var. Kıvam olarak, lezzet olarak çok iyi bir noktadasınız. Mutlaka gelin şeklinde çok ciddi talepler vardı.
Bir noktada üzüldüm. Ben oraya geldiğimde yoğurtlu kekikli yemiştim. Şu an burada göremedim.
Yoğurtlu kekikli önümüzdeki ay çıkıyor.
Tüh.
Tekrar geri gelecek. Az kaldı, çok az kaldı.
Bir daha geleceğiz o zaman.
Yakında buluşacaksınız.
<laughs> Şimdi ufak bir detay verelim.
<laughs>
Anadolu Hisarı'nda açık mutfak var. Yani bütün dondurmalar orada hazırlanıyor. Buralara servis ediliyor diyebiliriz, değil mi?
Evet, orada satış noktasında hemen arka tarafta açık şekilde bir imalathanemiz var.
Evet. Hı hı, hı hı.
İmalatımız da gelen müşterilerimiz tarafından görülebiliyor.
Hı hı.
Oradan noktalarımıza dağıtım yapıyoruz.
Tamam, harika. Birazdan tadacağız ama ben bir böyle dondurma ya dondurma 101 sorusu sorayım.
Tabii. Tamam.
Bizim normal dondurmadan gelato'nun farkı nedir?
Hı hı. En önemli farkı jelatonun daha düşük sıcaklıkta durabilecek yoğunluğa sahip olması. Dondurma -12, -14 arasında durabilen ve formunu kaybetmeyen, çünkü gerçekten ciddi bir yoğunluğa ve besin dengesine, içeriğe sahip bir dondurma bu. Türk tarzı dondurmalar genelde -25 derecede duruyor.
Hı hı.
Bu yüzden çok sert ve şöyle bir sakıncası var. -25 derecede damakta o tatların ayırt edilebilmesi çok mümkün değil. Ne kadar düşük sıcaklık olursa ağızda o kadar hızlı dağılıyor.
Hmm.
Sensörler o kadar hızlı algılayabiliyor. Türk tarzı dondurmada salep kullanılıyor.
İlginç. Hı hı.
İtalyan dondurmasında ise sütle süt kremasının iç içe geçmesiyle oluşan çok homojen bir yapı var. Fıstık ezmesi, fındık ezmesi gibi doğal ürünlerle birleştirilerek üst seviyede bir lezzet ve aftertaste sağlanıyor. Yani İtalyan dondurmasında çok önemlidir.
Hmm.
Hem ağızda soğukluk hissi bırakmaması hem de damakta kalıcılığın uzun süre olabilmesi.
Güzel.
Peki nasıl başladı? Yani sizin Bu işe girmenizi aslında sektörün içinde olan birisiniz benim bildiğim kadarıyla.
Doğru, doğru, doğru.
Ama devamında çok daha farklı bir şey yaptınız. İtalya'ya gittiniz.
Evet, evet. Uzun süre tabii ki ben sektörün içindeydim ve bu benim açıkçası hayalimdi. Yani daha ilerisini, daha üst seviyede, daha kaliteli bir dondurma, gerçek İtalyan kıvamında bir dondurmanın yapılması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü burada şöyle bir şey oluyor. Genelde İtalyan dondurmacıları çok arttı. Fakat gene Türk kıvamına, Türk damak zevkine tam dönüştürülmüş İtalyan dondurmaları.
Uyarlama. Devşirme oluyor aslında birazcık da.
Yani evet, birazcık modifiye İtalyan dondurması.
Hı hı.
Bizim kendi yaptığımız dondurmada ise gerçekten işte bir Floransa'ya gittiğinizde, ki benim eğitimimi aldığım yer Floransa, oradaki dondurmanın kıvamını ve lezzetini yakalayabiliyorsunuz.
Hı hı. Onur, bence artık tatma kısmına geçelim.
Evet.
Buontalenti'nin şöyle bir özelliği var. İtalya'nın Sardinya bölgesinin geleneksel bir tatlısı var. Cuor di Pardula adında. Onun reçetesi. Bu benim Floransa'da öğrendiğim bir reçeteydi.
Aha. Bir bakalım tadına Onur, ne diyorsun?
Tamam.
Bunun rengi safrandan geliyor. İçinde yoğun miktarda peynir kullanılıyor. Bitişinde de çok güzel portakalla limonun rendesinin aroması geliyor. Çok böyle natürel bir tadı var gerçekten. Buyurun Onur Bey, siz de bakın.
Oo.
Tamam.
Bu arada yani bir şey soracağım peki ya safranın kilosu inanılmaz pahalı bir bitki.
Gurme bir lezzet gerçekten. Evet.
Orijinal safran mı var yoksa gerçekten mi?
Orijinal safran kullanıyoruz. O kilosu ciddi miktarlarda olan safrandan kullanıyoruz.
Kilosu 16 bin
Rengi zaten dediğim
Ya hayır
lira mı?
gibi direkt ondan geliyor.
yani
Kilosu 30 bin lira ama kilo kullanılmıyor tabii. Suyuyla herhalde değil mi?
Aynen.
Sulandırıp onun suyunu, esansını kullanıyorsunuz aslında.
Sıcakta önce bir ezip toz haline getirip ondan sonra sıcak sütle beraber iyice rengini salmasını sağlıyoruz. Yani şu gördüğünüz rengin tamamı safrandan geliyor. Tabii ki reçetede dondurmanın içinde siz safranın tadını çok alamıyorsunuz.
bu sadece renk veriyor anladığımız.
Rengini veriyor, evet.
Tamam.
Taneler de herhalde portakal olması lazım, doğru mu?
Evet, portakal ve limon rendeleri.
Portakal taneleri. Kabuk rendeleri.
Çok güzel.
Onlar da çok güzel bitişinde geliyor.
Hmm.
Aynen öyle. Hakikaten yedikçe uzun uzun devam ediyor.
Güzel. Ben bunu böyle kaşıkla kaşıkla yerim.
Meyve sorbelerle çok güzel oluyor. Özellikle çilekle, orman meyvesiyle, pina colada'yla bize özel bir çeşit.
Antep fıstığının tadına bakayım. Sonra da bir de pina colada'ya bakayım.
Tabii.
Bounty var ya.
Biz böyle of.
Bounty benim en sevdiğim.
Bu arada Antep fıstığı benim favorim.
<laughs>
Kavrulmuş fındıkla beraber. Antep fıstığında saf fıstık ezmesi bizim profilimizde ekstra kavruluyor.
Hmm.
Bu benim gerçekten
<laughs>
Güzel mi?
San Gimignano'da dünyanın en iyi dondurmacı seçilen bir marka var.
Çok iyi.
3 sene üst üste dünyanın en iyisi seçildi. Ben bayağı kafaya taktım.
Oo.
Onun fıstıklı dondurmasına çok yakın bir fıstıklı dondurma yapmak istedim.
Çok iyi bu.
Bu şu an
Yaklaştım bence.
Bu şu anda
Antep fıstıklı, hakikaten Antep fıstığı geliyor ya.
Evet, evet.
Böyle bir şey olmaz.
Ve damakta fark etmişsinizdir kalıcılığı,
İşte evet.
evet hemen gitmiyor.
bittikten sonra da gitmemesi.
Hemen hemen gitmiyor.
Evet.
Onur, ben bunun hepsini tek tek bakarım tadına yani. <laughs> Benim keyfim yerinde.
Şöyle yapalım. Biz
Bal bademe mesela Türk damak zevkinin vazgeçilmezlerinden, ona böyle bir Floransa yorumu kattık. Mutlaka bir tadın diyorum.
O
Krokanları biz kendimiz hazırlıyoruz ve saf beyaz badem ezmesiyle hazırlanıyor bu dondurma.
hı.
Buyurun.
Yani bizde mesela hep bal bademli dondurma çok meşhurdur ama ben o tadını yoğun bir şekilde alamam.
Tayyip ve
Badem tadı nerede derim bunda. Fakat bizimkinde bana göre başlangıcından bitişine kadar çok keyifli bir bal bademli dondurma oldu.
Her bir şeye tattığımda seçim yapmam zorlaşıyor şu anda.
Evet.
şuna inanıyorum. Dediğiniz çok doğru. Yani birçok dondurmacıya gittiğimizde ilk dondurmanın tadına baktığım anda soğuk geldiği için tadını çok anlayamıyorsunuz.
Evet.
Ama bunda öyle değil.
Evet, evet, evet.
Bunda hem ilk baştan anlıyorsun.
Çok hızlı dağılıyor.
Asıl olay bittikten sonra geliyor.
Evet, bittikten sonra seni hala takiplemeye devam ediyor.
Bittikten sonra patlıyor damakta.
Evet, devamı çok uzun süre oluyor. O yüzden çok beğendim.
Evet.
Biz istiyorsan
Şimdi <laughs> gel de seçim yap şimdi. <laughs>
3 tane seç. 3 tane hakkın olsun. 3 tane ben seçeyim.
3 tane mi?
Onlarla beraber kapının önünde denemeye başlayalım onları.
Antep fıstık, bitter çikolata, süt.
Süt, tamamdır.
Çok sadecisin sen.
Temel çeşitlerden.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Lavanta ve yaban mersini Buontele cheesecake.
Cheesecake'tir o. Cheesecake.
Tamam.
Bak ya.
<laughs> Ondan alayım.
<laughs>
Pina colada alayım. Bir de Buontalenti alayım. Marka isminizi de birazcık böyle anlatırsanız çok seviniriz.
Tabii ki Buontalenti, Bernardo Buontalenti'den geliyor.
Burada. Heh.
Hı hı.
Gelato'nun mucidi. Floransa'da çok önemli bir birisidir. Yani Da Vinci kadar önemli birisi.
Bu abi değil mi?
Evet, bu abimiz.
Şuradaki abi.
O taraftaki abi.
Çok önemli eserleri var. Fakat bunların arasında en kalıcı olan ve bilineni tabii ki dondurma.
Bu. Bunun fiyatı ne kadar?
3 top 33 lira. Çocuk boyumuz var. Çocuk boyumuz 7 lira. Çünkü bazen porsiyonlar büyük geliyor veya diyet yapanlar, canı çekenler daha küçük porsiyon isteyebiliyorlar. Onlar için de çocuk porsiyonumuz var 7 liraya. Kilosu 130 lira, yarım kilosu da 65 lira.
Süt denemen lazım. Bana bu neyi hatırlattı biliyor musun?
Neyi?
Adana'ya gittiğimizde muzlu süt içtik ya.
Evet. Ona benziyor.
Onun sütünün soğukluğu ve şey geldi bana.
Onun sütüne. Evet doğru. Hakikaten geliyor.
Çok iyiymiş ya bu.
Afiyet olsun.
Güzel bir gün oldu bence.
Ay, güzel bir gün oldu. Şu çilek nereden çıktı?
Çileği siz görmezken birer kaşık böyle.
<laughs> Bir tadına bakalım dedik. Aklımız kaldı. Çünkü konuşurken hani meyve oranından falan bahsettik. Hani kamera arkasında biraz böyle biz de öğrenelim istedik. Bir tadına bakalım dedik. Bakmaz olaydık. <laughs> Üzerine bir kaşık daha geldi.
%40 çilek var değil mi bunda? İnanılmaz rakam ya. %40 çilek. Öyle.
Bayağı şu an hani çilek yani.
Çilek yiyormuş gibi. Evet. Beğendin galiba. Bayağı yarıladın sen.
Ben tadını alamadım.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha yiyeceğim. <laughs> Onur teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bugün çok insaflı davrandım sana aslında.
Evet, insaflı davrandım. Valla ben onu teşekkür ederim. Ben yoksa o yorumlar falan dedim, ben ayvayı yedim bugün yani. Bir şey soracağım. Bu bizim sezonun ilk dondurması değil mi?
Evet.
Yaz geldi.
Doğru.
O zaman bir dondurmacı tavsiyesi alalım. Ne dersin?
Evet, özellikle bu tarzda, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Bence her tarz, yani Türk, ya, tabii ki o ayrı.
Her tarz ama içinde emek olan.
Yani böyle severek gittiğiniz, sevdiğiniz, beğendiğiniz dondurmacıları bize söyleyin. İstanbul içi olsun. Semt fark etmez. Beylikdüzü'de olur, Tuzla'da olur vesaire. Bizim açılışı bununla yaptık. Güzel bir dondurmayla açılış yaptık.
Yaz boyunca dondurma deneriz artık.
Deneriz.
Hatta dondurmacılar özel bölümü de yaparız.
Aynen. Biz her hafta bir bölüm söylüyoruz, hiçbirini yapmıyoruz.
Evet, hiçbirini yapmıyoruz.
<laughs> Çünkü hayır, haftada iki çekim yapıyoruz ama yetişmiyor.
Vallahi niye böyle oldu? Evet, doğru vallahi.
Neyse, daha fazla çalışmamız lazım.
Önümüzdeki videolarda bunları yapacağız. Ayaküstü lezzetleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Çünkü
<laughs> Gerçekten çok teşekkür ederiz.
çok eğleniyoruz gerçekten. Bu samimiyetimizi sizlere aktarabiliyorsak ne mutlu bize. Videoyu beğendiyseniz bir beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Aynı zamanda yorumlarınızı aşağı bırakırsanız ve abone değilseniz, ki izleyenlerin %80'i abone değil, onlar da aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız çok seviniriz.
Evet. Neden abone değilsiniz acaba?
Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.